Hemen yem yapacağım. Yem hiç kalmamış. Yani iki çuval var. Hemen yem yapıp onlara bakmamız lazım. Geçenkinden biraz kalmış. Elektrikler gittiğinden çıkaramadım içinden. Dökülüyor. Biraz geç kalmışım. Hemen yemi yapıp hayvanlara bakmamız lazım.
Şimdi 6 kova yem dökeceğim. Biraz daha koyacağım. Çünkü tam olmadı. Yani 4 kova oldu gibi. 3 tane balyaya 4 kova yem. 3 kova da arpa ezmesi. Yani böyle 100'e 100 doluyor. Bu bir günlük öğün. Yani bir günlük öğüne hem ortalama 100 hayvana 6 kova yem. 2 öğün yani. 3 tane balya. 3 tane de küspe 25'er kilodan küspe. Kapı bayağı iyi oldu. Genişçe. Tek bunlar çamura basıyor. Diğer hiçbir hayvan çamura basmıyor. Buradan çıkanlar çamura basıyor biraz.
Hazır. Allah'ım ya. Hadi. Gel. Gel çık. Alabay gel. Sen değil. Gel. Gel. Çık. <laughs> Ne yapıyorsun? Çık.
Şimdi yukarıya geldim. Parke almıştım. Parkeleri bıraktım buraya. Bir de şu camı kapatacağım. Hava karlı falan gösteriyor hava durumu. Kar yağmadan. Yani en azından buradan şeyi kesmiş olacağım. Yani hava girmemesin diye. Yani kar girmesin diye. Bu taraftan yağıyor yağmur zaten. Şimdi onu kapatacağım. Şu malzemeleri bir ayarlayayım. Keser. Önce şunları bir deneyeyim. Oluyor mu olmuyor mu? İyi. Bu da var. Şöyle koysam. Üst tarafı bırakacağım. Ay ya, ters yaptım. Şöyle olacak. Ya ters de değil de.
Nasıl olacak? Biraz daha yukarıya kaldırayım şöyle. Bunun da ölçüleri aynı değilmiş. Ama olsun. Efendim?
Manyak mı bir bakalım diyecektim de. Ne yapıyorsun onlardan?
Bir şey yapmıyorum. Hadi.
Böyle iyi. Yani maksat buradan kar girmemesi. Üstünü de kapatmamız lazım ama. Bir şeyler oldu. <laughs> Boru çıkmış. Neyse. Dursun. Koyunların keyfi yerinde. Doymuş hepsi. Hepsi gevşiyor. Yatanlar yatmış. Şimdi burada 3 tane toklu var. Geçen senenin toklusu. Yani nasıl diyeyim? Geçen sene, bir önceki senenin artık yani. Daha ilk kuzuları bunlar. 3 tane. Bunlar şeyi almıyor. Biz bunları geçen sene ayrı baktık yani. Koça çekmedik. 15 aylıkken falan koça geldiler. Yani bayağı da iyi güzeldi maşallah, büyüdüler yani. Ama gel gelelim şey yapmıyorlar. Kuzuları emzirmiyorlar. 3 tanesi de. Yani bu 3 toklu koyunları kuzuları almıyor. Emzirmiyor. Biz de bunları ayrı koyduk böyle. Sadece bu üçünü tutuyoruz yani. 30-35 tane koyun kuzuladı. Toklu da var içinde, şişek de var. Bir tek bunlar kuzuyu almıyor. Tabi burada yakalarken de biraz şeyleri çiğniyorlar yani. Mesela şunun ayağına bastı. Şu kuzunun ayağına bastılar. Şimdi bastı. Şimdi burası bizim doğumhane. Yani koyunlar ilk doğurduğunda kuzuyla beraber buraya koyuyoruz. İşte 5 gün, bir hafta veya doğumun çokluğuna göre burada tutuyoruz. Burada 5-6 koyun var. Burada yem biraz fazla gelmiş. Biri bu. Bir de bu koyun. Yem biraz fazla gelmiş. Ben de hemen işte yağ falan içiriyoruz. Mete içiriyoruz normalde. Ben şimdi onu içirmemek için içirmiyorum yani hemen. İçirmek istemedim belki. O kadar çok önemli bir şey yoktur diye. Çünkü pek bir işe yaramadı yani benim bazı birkaç kere içirdiğim koyunlarda, keçilerde falan. O yüzden bu kapıyı açtım. Bu kapı açık dursun, hareket etsin diye. Biraz da hareket alanı az. Burada dar alan bir yer. Şimdi kapıyı açtım. İleri geri koşarken belki hareketlenir. Ona göre 200 saat sonra bakacağım. Ona göre iğne falan yapacağım. Hemen de iğne yapmayacağım şimdi.
Biraz hareket etsin diye ileri geri. Şu da toklu. Maşallah diyeyim. 300 kuzulamıştı ama birini çiğnedi. İlk kuzular yani. Şimdi bunlar böyle kalsın biraz. Zaten bak hiç hareket etmiyor orada. Sıkıntı var yani koyunda. Ben çok yedi diye düşünüyorum. Çünkü burası biraz çok dökülüyor. Süt yapsın diye falan. O yüzden yem tutmuş yani biraz. Şimdi bir tane kapı yapacağım. Aşağıdaki eve. Şöyle sepilatör kullanacağım. Şimdi Planya'dan bu onu bir geçeyim. Temizleyeyim. Ondan sonra başlayacağım. Bir kere de kalınlıktan geçtim, temizledim. Şimdi şöyle bir kanal açacağım şuraya. Sepilatörün geçmesi için şöyle bir kanal açıyorum. Bir de ortaya kayıt yapacağım. Onu başka ağaçtan yapacağım. Bakacağım şimdi ona. Şimdi 45'lerini keseceğim. Kanallarını açtım.
Tamam. Şimdi çaprazlarını da kestim. Öteri kestim. Yani iç kısmını biraz şey yapacağım. Tutallıyorum yani. Nasıl? Kısa gelirse iç sıkıntı gelmedi.
Önce gönyeyi bakayım. 209,5. 209,5. Gönye doğru. Şuradan çakıyorum da oynamasın. Hı. Şimdi kapıya bebek açacağım. Kilit takabilmek için. Hiç yapma dedim, ilk defa yapıyorum. Kaç santim oldu bir bakmam lazım. 4. Biraz daha açacağım.
4,5 falan. Bir bakacağım. 4,5 5. 5 falan olmuş. 5. Biraz daha açsam. Biraz daha açayım. Yanacak.